Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün hamilelikte skolyoz konusunu işleyeceğiz. Hamilelikte skolyoz nedir? Skolyoz omurga eğriliği. Bazen doğuştan olabiliyor, genetik, kalıtsal. Bazen de duruş bozukluklarından kaynaklanıyor. Özellikle son dönemlerde yeni çağda tabii ki biliyorsunuz herkes tablete bakmaktan ya da işte yanlış duruştan, çanta taşımaktan, ağır çantalar taşımaktan sırtımızda, omurgamızda bir eğrilik oluşabiliyor. Bu skolyoz tedavisi için tabii ki öncelikle doktorunuzun bu tanıyı koyması lazım. Kendi başınıza koyamazsınız ama hamilelikte çok soru soruluyor bununla ilgili. Ben de bunun için sizi nasıl rahatlatabiliriz, hangi hareketleri yapabiliriz böyle bir video hazırladım. Umarım faydasını görürsünüz. En azından rahatlarsınız. Çünkü bu platformda Hamile Pilatesi kanalı biliyorsunuz Türkiye'nin en kapsamlı hamile pilatesi egzersizlerinin olduğu, ayrıca sorularının, soru cevaplarının olduğu bir platform. Burada hepinize hizmet etmeye çalışıyorum. Herkesin sorunuyla tabii ki tek tek ilgilenemiyorum ama en azından herkesin sorunu için videolar hazırlayarak yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım faydasını görürsünüz. Özellikle karnımız büyüdükçe skolyoz olanlarda hamilelik döneminde biliyorsunuz karnımız büyüdükçe belimize, omurgamıza daha fazla yük biniyor. Bu yükü nasıl hafifletiriz? Nasıl kendimizi daha iyi hissederiz? Bununla ilgili video hazırladım. Şimdi başlıyoruz. Ben yine karnıma topu koyuyorum. Burada tabii dört ayak üzerinde önce bir başlayacağız. Tabii derecesini işte şu dereceler yapsın, bu dereceler yapmasın diye bir şey söylemiyorum. Ama mutlaka kendinizi herkesin yapabileceği tarzda bir video egzersiz hazırladım. Umarım faydasını görürsünüz. Önce egzersizi mutlaka izleyin. Kendinize uygunsa yapın lütfen. Ben genel olarak herkesin yapabileceği tarzda hareket serisini hazırladım. Şimdi dizlerim kalça hizasında, kollarım omuz hizasında. Burada karşıya bakıyorum, nefes alıyorum. Nefes verirken sadece kalçamı içeri çekiyorum. Kedi streci değil, biraz daha böyle yarım. Nefes aldım. Bel bölgesi tam lumbar bölgesine yukarı doğru itiyorum. Kalçamı geri gösteriyorum. Buradaki tam bel omurlarını hissedin lütfen. Al nefes. Al nefes. Al. Ver. Hem sırtınızı rahatlatacak hem dayanılmaz o ağrıları bir nebze de olsa giderebilecek hareketler diye düşünüyorum. Umarım faydasını görürsünüz. Al.
Son kez. Güzel. Şimdi bir dinlenelim. Kollarımızı tabii dinlendiriyoruz burada. Bileklerimizi hafif hafif çevirelim. Biraz çünkü yük binecek. Şimdi kollarım yine omuz hizasında. Buradan sağ elimi şu şekilde önce hareketi göstereyim. Sol dizimle sol elim yerde, sağ dirseğimi yukarı kaldırıyorum. Nefes alıyorum. Kapatıyorum. Açıyorum, nefes alıyorum. Burada sol dizim önde. Nefes. Al nefes, aç. Al nefes, aç. Al nefes. Çok iyi gelecek bu hareketler sırtınıza. Son 3, 2, son kez. Evet, şimdi diğer tarafı yapacağım. Buradan sırttan görmeniz için arka tarafa dönmüyorum. Yine dizimi öne çektim. Bu sefer evet, sağ dizim önde, sağ elimle dizim eşit hizada. Burada şimdi sol dirseğimi kaldırıyorum yukarı, nefes aldım. Dirseğimi itebildiğim kadar itiyorum. Sırtıma dikkat edin lütfen. Dirseğimi kolumla aynı hizaya getiriyorum. Al nefes. Ver. Al. Elinizi, avuç içinizi yere sağlam basın lütfen. Al. Kolumun ve bacağımın açısını görmeniz için. Al. Dirseğinizi yukarı gösterebildiğiniz kadar. Son 3, 2, Son kez. Burada şimdi dizlerim kalça hizasında açıyorum iyice. İki yana. Ayaklarımı, parmakları rahatlattırmak için parmak uçları yere, kalça geriye, nefes al. Hem kolumuz rahatlasın hem sırtımız. Ver. Al nefes. Parmaklarınızı açın. Mata iyice yapıştırın lütfen. Al. Al nefes. Geriye. Ver öne. Son 3, 2, son kez. Güzel. Şimdi oturalım. Evet, çok bileklerimizi zorlamayacağız tabii. Şöyle biraz rahatlatalım bileklerimizi. Evet, burada sol topuğumu, size göre sağı solu söylüyorum tabii. Sol topuğumu pubis kemiğime iyice dayıyorum. Burada dizim rahat, bacağımı uzattım. Sağ bacağımı uzattım. Sırtımı dik tutuyorum. Flex, point. Ayak bileğinden nefes al, ver. Al, ver. Son kez. Burada flex'te kaldım. Eğer ayak parmak ucunuzu tutabiliyorsanız süper. Tutamıyorsanız ayak bileğinizden ya da hiç olmadı dizinizden de tutabilirsiniz. Yeter ki bacağınız düz olsun. Evet, burada diz içi boşluk var. O zaten normal. Burada dikkat etmeniz gereken bu şekilde bacağınız kalkmasın her gidişinizde. Buna dikkat ediyoruz. Dizin iç kısmını bastırdım. Ayak parmak ucumdan tutuyorum. Sol kolumu kaldırdım. Omuzlarıma dikkat edin lütfen. Yukarıda yok. Buradaki omuzu sıkıştırmıyorum. Sağ omuzum aşağı doğru. Sol kol. Nefes alıyorum. Yana doğru bükülürken nefes veriyorum. Kolumla beraber. Diğer kolum, sağ elim ve bacağım sabit. Al. Al.
Son 3, 2, son kez. Burada kaldım. Küçük küçük esneme yapıyorum. Tabii ki skolyozunuzun derecesi önemli. Bu hareketleri yaparken bir tarafa bükülmeniz çok rahatken diğer tarafa çok zor büküleceksiniz. O yüzden açınızı ona göre ayarlayın lütfen. Kendinizi çok sıkıştırmadan, amacımız burada rahatlatmak ve oradaki sıkışmayı biraz da olsun açmak. Bir tarafınız güçlüyken diğer tarafı güçsüzdür omurganın. Açık olan kısmı esnek, kapalı olan kısmı da kısadır kaslar. O yüzden biz o kısa kasları açalım. Büyük olan, geniş olan tarafı da biraz güçlendirelim diye bu hareketleri yapıyoruz. Son kez yavaşça bıraktım. Sırtımı dikleştirdim. Şimdi pozisyonumu değiştiriyorum diğer tarafa. Bu sefer sol bacağımı uzattım. Dik duruyorum. Flex, point. Flex, point. Evet. Nefes al, ver. Al. Bu hareketi yaparken dediğim gibi sırt dik, kalçanızı tam oturtmaya çalışın. Son, burada kaldım. Ayak parmak ucundan, dediğim gibi dizinizden de olabilir. Yeter ki tuttuğunuz bölge, tabii ki açı da önemli. Dediğim gibi sağınızda veya solunuzda olabilir skolyozunuz. Ona göre esnekliğinizi zaten siz biliyorsunuzdur neyi ne kadar yapabildiğinizi. Evet. Özellikle esnek olan kısmı güçlendirmek için tabii ki o bölgeyi biraz daha yoğunlaşmak gerekiyor. Dar olan kısmı da açmak için yoğunlaşmak gerekiyor. Yani bu hareketi yaparken skolyozunuzun derecesine göre eğer sağ taraf kısaysa biraz daha sağı açmak için sol esnemeleri fazla yapın. Eğer solunuz kısaysa bu sefer de sağ tarafı daha fazla yapabilirsiniz. 3-5 sayı fazla tabii, daha fazla değil. Nefes al. Al nefes. Ver. Al.
Genelde skolyozu olan hamilelerde, yine söylüyorum derecesine göre değişiyor tabi. Ama işte şu hareketleri asla yapmamalısın diyeceğimiz özellikle benim videolarımda bir hareket yok. Ama size tavsiyem mutlaka egzersizleri baştan bir izleyin. Yapabilecek olanlarınız kardiyo da olabilir bu, yürüyüş egzersizi de olabilir. Baştan bir izleyin. Sonrasında kendinize uygunluğunuza göre karar verin buna. Kendiniz karar veremiyorsanız doktorunuza gösterebilirsiniz egzersizi. Bunu yapmam ne derece doğru olur diye. Daha uygun olur sizin için. Son kez. Burada kaldım. Küçük küçük esneme. Tabi burada eğer sizin sağınızdaysa kısalma, dediğim gibi biraz daha uzun süreli burada kalabilirsiniz. Sağ tarafınızı açmak için. Burada açılması zordur. Solun da bu kadar inmesi zordur. Buradan yapabilirsiniz hareketi. Kolunuzu ileri doğru iterek. Açılma dediğim olay bu. Kısa olan kısmı biraz daha son kez yavaşça bıraktım. Güzel. Şimdi yine topuğu içeri aldım. Burada biri içeride, biri dışarıda. Sağ topuğum dışarıda, sol içeride. Elimle şöyle anlatayım. Bir elimizi yere koyuyoruz. Solumuzu. Dirseğimi yere koyuyorum. Uzanıyorum. Açınızı belirleyin. Ayak bileğimden tutuyorum diğer tarafa. Bu da çok iyi gelecek bir hareket. Yavaşça yapıyorum. Dirseğimi yere koyuyorum. Sağ kolumu uzatıyorum. Yavaşça bırakıyorum. Nefes aldım. Aldım nefes. Bu hareket çok rahatlatır sırtınızı. Eğer dirseğinizi koyamıyorsanız bu şekilde de kalabilirsiniz. Tamamen size göre hareketi uyarlayın lütfen. Ben tüm versiyonlarını gösteriyorum, anlatıyorum. Ona göre hareketi vücudunuza göre uyarlayabilirsiniz. Çok zorlanıyorsanız, eğer derecesi çok fazlaysa burada elimizi koyarak da bu şekilde ayak bileğimizi tutabiliriz. Çok zorlandığınızda diyorum tabii ki. Böyle de yapalım birkaç kez.
Son kez. Güzel. Şimdi diğer taraftayım. Yine topuğumu pubis kemiğimi şöyle ön tarafa aldım. Diğeri arkada. Elimi yere koyuyorum. Sol kol uzun bu sefer. Sağ dirseğimin üzerine. Nefes aldım. Nefes verirken ayak bileğimi tutuyorum sol. Nefes al. Uzanabildiğin noktaya kadar uzan. Al nefes. Al nefes. Al. Al. Şimdi burada da yine elimizi koyarak şöyle hafif dirseği bükerek yapalım. Nefes al. Al. İki tarafı da çalıştırmış olalım. Al nefes. Son kez. Çok iyi. Evet, şimdi bağdaş kuruyoruz. Oturma kemiklerinin üzerindeyim. Şöyle kalçanızı bir hissedin. Ellerim dizimde. Nefes alıyorum. Nefes verirken omurgamı geriye doğru itiyorum. Karnım yukarı doğru kalkıyor. Nefes al. Al nefes. Yukarı uzuyorsun. Başının tepesi yukarı doğru. Çok güzel. Al nefes. Emin olun bu hareketler sizi sırt ağrılarınızdan kurtaracak. Sırtınızı daha güçlü, daha iyi hissedeceksiniz. En azından karnınızdaki ağırlığı bir nebze de olsa sırt kaslarınızı zorlamadan günlük rutininize devam edebileceksiniz. Çünkü karnımız büyüdükçe tabii ki omurga eğriliğinde dikkat edilmesi gereken konulardan biri de kilo alımı. Kilo alımına çok dikkat etmeniz lazım.
Son kez. Geçmiş olsun. Harikasınız. Bugünkü egzersizimiz tamamen skolyozu olan hamileler içindi. Tabii ki sırtınız için birçok egzersiz var ama ben bunu yapabilir miyim acaba diyebileceğiniz noktada bu video devreye giriyor. Dediğim gibi doktorunuza göstererek de yapabilirsiniz içinizin rahat olması adına. Ama size çok iyi gelecek, çok etkili bir hareket olduğunu düşünüyorum. İnşallah sağlıklı bir gebelik geçirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.